Merhaba arkadaşlarım. Ders Türk Grafik Tasarım Tarihi ikinci dönem yedinci hafta, konumuz Türk afiş tasarımına bakış arkadaşlar. Test sorusu bir. Hulusi Görey'i dönemin diğer sanatçılarından, yani dönemin çağdaşlarından ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Hulusi Görey'i dönemin çağdaş sanatçılarından ayıran en önemli özellik sevgili arkadaşlar, sanat ve tasarım eğitimini içinde bulunduğu toplumun yapısına uygun olarak eserlerine yansıtmıştır. Sanat ve tasarım eğitimini, bakın sanat ve tasarım eğitimini, eğitimini içinde bulunduğu toplumun, toplumun yapısına uygun bir şekilde yansıtmayı başarmıştır arkadaşlar. Soru iki. Denizyolları afiş tasarımlarıyla bilinen tasarımcı. Denizyolları afişlerini kim tasarlamıştır diye düşünürseniz öyle içselleştirin arkadaşlar. Gülümser Aral Üretmen. Deniz yollarını bol bol üretmiş. Denizyolları afişlerini üreten Gülümser Aral Üretmen arkadaşlar. Denizyolları afişlerini Gülümser Aral Üretmen üretmiş. Öyle düşünün. Soru üç. Milli Piyango afiş tasarımcısı denilince akıllara aşağıdaki hangi isim gelmelidir? Arkadaşlar, Milli Piyango afiş tasarımı deyince Milli Piyango afiş tasarımı Hulusi Görey'den sorulur diye düşünün. Öyle içselleştirin. Milli Piyango afiş tasarımı eşittir Hulusi Görey. Hulusi Görey. Eğer bir sergi afişi tasarlamak istersek aşağıdaki hangi afiş türünü yapmış oluruz? Sergi afişi arkadaşlar afiş türleri içerisinde kültürel bir afiştir. Sosyal içerikli bir afiş değildir, ticari değildir, propaganda afişi değildir, reklam afişi değildir. Kültürel bir afiştir sergi afişi. İçselleştiriyoruz. Sergi afişi kültürel bir afiştir arkadaşlar. Hollywood film afişleriyle ünlü Türk afiş tasarımcısı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Hollywood film afişleriyle ünlü Türk afiş tasarımcısı Emrah Yücel arkadaşlar. Hollywood film afişleri eşittir Emrah Yücel. Hollywood film afişleri eşittir Emrah Yücel. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye adına uluslararası düzeyde gerçekleştirilen bir yarışma platformudur? Evet, Türkiye adına uluslararası düzeyde gerçekleştirilen bir yarış, yarışma platformu arkadaşlar. Tabii Türkçe isimler olduğu için bunlara direkt atlayabilirsiniz ama lütfen e, atlamayın.
Yani telaffuzu zor olanı seçin diyebilirim. Size öyle bir tüyo verebilirim. Uluslararası düzeyde gerçekleştiren bir yarışma platformu Grafreedesign arkadaşlar. Grafreedesign. Grafreedesign unutmuyoruz. Soru yedi. iki bin yirmi bir yılına kadar uluslararası dördüncü kez afiş yarışması düzenleyen posterland nokta org aşağıdaki hangi üniversite tarafından koordine edilmiştir? Posterland nokta org eşittir arkadaşlar Kütahya Dumlupınar Üniversitesi. Evet, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi iki bin yirmi bir yılına kadar ülkemizde posterland nokta org üzerinden dört kez afiş yarışması düzenlemiş arkadaşlar. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi. Soru sekiz. Tekel İdaresi için hazırladığı Rize Çayı afişinde siyah beyaz tekniğiyle yazıyı bin dokuz yüz altmışlı yıllara göre çok daha iyi çözümleyen tasarımcı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tekel İdaresi için hazırladığı Rize Çayı afişinde siyah beyaz tekniğiyle yazıyı bin dokuz yüz altmışlı yıllara göre çok daha iyi çözümleyen tasarımcı Atıf Tuna'dır arkadaşlar. Atıf Tuna. Soru dokuz. Turgay Betil'in özellikleri aşağıdaki hangi seçenekte toplanmıştır arkadaşlar? Turgay Betil deyince ne diyebiliriz? Turgay Betil'i eğer anlatmak istersek, Turgay Betil'i, Be-, Betil'i arkadaşlar, e, şu satırlarla anlatabiliriz. İllüstrasyona özel önem veren afiş sanatçısı, afişleri Polonya'dan İtalya'ya değişik ülke müzelerinde sergilenmiştir. Harika kitap kapakları yapmıştır. Tasarımlarında mizaha yer vermiştir arkadaşlar. Kimdir bu? Turgay Betil'dir arkadaşlar. Soru on. Türk Hava Yolları'nın logo tasarımı aşağıdaki hangi hayvan figürünün, e, figürünün stilize edilmiş halidir? Evet, iki hayvan var arkadaşlar. Çok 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 yukarılara kadar uçabilen. Biri kartal, biri yaban kazı. Türk Hava Yolları'nın logosu arkadaşlar yaban kazı, e, e, logosudur. Türk Hava Yolları'nınki. Hatta şuraya müsaadenizle yazmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın logosu yaban kazı arkadaşlar. Çok yükseğe kadar da uçabilir. Evet.
Evet arkadaşlarım, böylece e, on sorumuzu da çözmüş olduk ve yüz puanımızı da almış olduk sevgili arkadaşlar. E, Türk Hava Yolları'nın logosunu arkadaşlar, burada ismi var, görüyorsunuz. Tam e, bulalım ve tam söyleyelim. Yukarıda olsa gerek. Kaçıncı soruydu hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. Bu soruda, bu, bu şeyde değildi galiba arkadaşlar. Ee, Bülent Erkmen tasarlamıştır arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın afişini. Böylece yedinci haftanın e, konusu olan Türk afiş tasarımına bakışı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Sorularımızı doğru çözdük. Anlaşılır şekilde içselleştirerek çözdük arkadaşlar. Logoyu da gösterdim Türk Hava Yolları'nın. Artık unutmanız mümkün değil. Ben de öyle. Size söylerken kendim de çalışıyorum. Ee, evet arkadaşlar, sekizinci hafta konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.